Draft oynayalım ki para lazım. Para lazım. 2, 3, 1. MO vermeyecek bize, 4-4-1-1 oynayacağım. Oy, hem de şey lazım ya. Tam da OF lazım. Ronaldo da olabilir aslında. Ronaldo direkt taşır bizi. Hadi risk budur deyip Ronaldo aldım. İlkay. Premier Lig'e gidiyorum ya direkt. OF. Philip mi Romarinho mu? Devam ediyorum. Cross'u da alalım mı? Cross fena değil. Length'i de oluyor ama engine de olmuyor galiba. Anla ki. Genelde olmuyorlar ama bilmiyorum. Aldım hadi Cross'u.
Yok, kesiciyle oluyor.
<laughs> Aa, Park Ji-sung geldi. Ben bunu ortaya çekerim. Diaby aldım. Dun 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 dun. Saka alıyorum. Park Ji-sung kanatta oynatmayacağım onu ya kanatta. Ortada daha iyi, evet. Ben White. Bakalım. Fena değil takım ama biraz daha upgrade'de. Van Dijk gelmiş ya. Van Dijk aldım, Mascherano salla. Lindelöf mü Ben White mı peki? Ben White. Frenkie de Jong orta sahada bu aşamada oynar oynar. Gold'lar da oynar. O Dream Team olmayı onu da emin adımlarla ilerliyoruz. Fabinho'luk bir şeyimiz yok. Meo çünkü. Bir de Firmino geldi. Onu da aldım. Rafinha geldi. Neymar geldi. Rafinha'yı alabiliriz ya. Ama sağ kanat, sol kanat. He, alamıyormuşuz zaten. Bir işe yaramıyormuş. Sol kanat, sağ kanat. Rafinha ağır. Şey pardon, Neymar ağır. Gerçi ben onu camda kullanacaktım lan. Niye almadım? Yazık oldu. Keşke şey alsaydım. Neymar alsaydım. Depay aldım. Mikrofon HyperX Quadcast S. Jota geldi. Jota'yı alalım. Dembele zaten kimya oluşturmuyor hiç. Jota'yı aldım. Ops. Fazla kaçtı.
67 ne B Don Shane bir şeyler. Bugün oyunda bir ağırlık var ama ya. Ne kadar fark var bu arada rakipler arasında. Rivals'tan buraya geçince sanki saha çok büyükmüş gibi hissediyorsun. Llorente mi yoksa Valverde? Valverde bence. Gold'sa eğer savunma yönü biraz daha iyi Llorente'nin. Çok iyi. Mbappe'si var lan. Ah be oğlum. Plase mi vursaydım? Yayın kasıyor bakayım. Yok, sende sıkıntı var.
Yok ya bir şey bende de.
Nasıl ayak koydu adam, zıpladı resmen. An oğlum ya. Çok rahat geliyor tabii şeyden sonra. Daha zorlaşıyor maçlar da. Üçüncü maç ya da dördüncü maç zor oluyor. Tabii değişiyor rakibe göre. Genel olarak söylüyorum.
Şaka mı? <laughs> Ha, yine direğe vurduk ya. Bilmiyorum valla. Umarım bu hafta sonu çok vurmam. Bir de yeşil vurmama rağmen o kadar yakından. 3-5-2 bu sene pek kullanılmıyor ama tavsiye eder miyim? Etmem ya. Kanattan rakipleri durdurmak zor. Savunma gücü olmayan beklerle oynarken işte sen işte 3-5-2 oynadığın için zaten kanatlarla oynamak zorundasın. En azından bir kanadın bek olmazsa bakayım. Genelde evet bir kanat bek oluyor, diğeri kanat oyuncusu oluyor. O taraftan mesela ben olsam o tarafa yüklenirim yani kanat tarafına. Walker, Theo Hernandez, Mendy bu adamlar yoksa bir bekinde sıkıntı yaşıyorsun. Savunma gücü yüksek oyuncular lazım. Benim söylediğim şeyler biraz da şey bu arada, hani siz daha yukarı taşımak için söylediğim şeyler. Yoksa Division 5'te 6'da oynarsınız, 7'de oynarsınız. Ama işte 2'ye ya da ne bileyim 1'e geldiğiniz zaman bu söylediğim şeyler karşınıza geliyor illaki. Artık gol atalım yeter. Abarttık. Al. Hadi kankam kullan artık. Ne oldu ya bu maçta? Ben hiçbir şey anlamadım maçtan. Muhannat oynamak istemiyorsan çık. Oynuyorsan da niye kayıyorsun adamlarıma? Kayma. Evet toksiklik zaten. Art niyet var. Abi beni ezebilir adam. Ben zaten söylüyorum ya. Ben bunları direkt dile getiren ender yayıncılardanım bence. Ben kaybettiğim zaman adam bizi yendi diyorum eze eze. Ya da ne bileyim adam bizden daha iyi oynadı diyorum. Şeyi biliyorum ama tabii hiçbir zaman her şey kusursuz olmaz. Kimseye yaranamazsın, onun farkındayım ama bence art niyeti var ve yanlış. Burada empati yapmayı bilmek lazım. Şimdi sen 2-0 öndesin dakika 85'te, zaten zor maç oynamışsın. Sonra yemişsin iki tane bir şekilde. Şans ya da değil. Sonra ben geleceğim senin chatine diyeceğim ki adam seni ezdi. He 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 yapacağım. E bana sinir olursun değil mi normal olarak?
Aa, kaleci kullandı. İlk pozisyonda o çalımları yiyen birisi kaleci kullanmaz diye düşünmüştüm. Demek ki adamın boşuna gelmiş. White yakalayamayız bunu. Vallahi yedik. Depay'ın tersine 3 diye koymadım ya OP'ye. Bir de Jota, aslında Jota da hızlı kanattı ama bir paslarına bakmak lazım. Adamın içinden ejderha çıktı galiba. Evet. Park Ji-sung'u seçemedim. Tek vuruşlar zayıf, vurmamam lazım. Fabinho. Ona değil ama aşağıya, aşağıya, aşağıya. Van Dijk'a topu niye atayım? Abi haşırtmam lazımdı, haşırtmam lazımdı. Walker'la geçemez de. Bir daha yakalarsam atacağım. Kontrolü de. Ronaldo çok iyi lan. Girer aslında. Ben aşırtma vurmuyorum ya. Benim hatam o. Girer girer. Bir saniye, bir saniye. Direksiyon toparlamam lazım. Oh, it's Ronaldo. Aşırtacağım, aşırtacağım. Söz veriyorum. Aşırtamayacağım. Kaleciyi çıkardı, yapacak bir şey yok. Açsaydı aşırtacaktım.
Peki abi Ceyhun Kazancı'nın Şenol Güneş yerine Gerrard ve Dominic Torrent öğrenmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Cidden mi?
Evet.
Adam gibi quit attım şunu hayattan. Benim karşıma gelen iyi Haaland'lar L1 üçgende koşturuyorlar full. Ceza sahası önünde falan hiç etkili değil Haaland zaten. Dybala iş noş. Yok offside, yok offside.
Ben artık yaşlanıyor muyum yoksa bu adamların bu ellerini kaldırması çok saçma değil mi offside olmadığı halde? Yoksa ben yaşlı tribinde miyim? Her şey sinirleniyor muyum dediler gibi. Nice. Yaş 38 ama hala oynuyor. Abi valla 50 yaşında da izleyicim de var. 58 var galiba maksimum. Ama oynuyorlar yani. Oynayın tabii canım. Yaşla ne alakası var? Futbol sonuçta. Ne yaşadık orada bilmiyorum ama geçtim seni galiba. Hareket yapamadık. Rakip aslında çok kapatmıyordur ya. İlla ki bir boşluk vardır. Biraz sabırlı bir şekilde pas yapmanı tavsiye ederim. Bak Steph. Bir yerlerde illaki boşluk vardır. Elite Division'da oynuyorsan eğer tabii ki orada biraz daha az boşluk var ama eğer orada değilsen sana öyle geliyordur ve psikolojik olarak da FIFA'da böyle şeyler çok önemli. Psikolojik olarak da hazır olman lazım oyuna. Bu oyunun büyük kısmı psikoloji, hep söylüyoruz. Adam tık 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 pas yapa yapa geldi valla. Bak Malasya'ya vitaminsiz mesela şimdi. Adamın çok iyi bir kanat oyuncusu olsa Mbappe şey gibi direkt delik deşik eder bizi. Pas, bir tane daha pas işte burada. Bir tane daha pası verebilmek lazım. Bravo lan Park Ji-sung. Onu nasıl tahmin ettin? Psikopat. Ben eder mi Kore'ye mi? Bence ben eder ya. Ters ayak 5'ten dolayı bir artısı olduğunu düşünüyorum. Ters ayak ilk başta hissedilmiyordu pek de yine hissedilmeye başladı. Ters ayak 3'ler atamıyorlar. Korea 3 olduğu için değil de 4. 4 galiba değil mi Korea? Ben eder 5 ya. Fark yaratıyor yani. Açıyorum açıyorum. Nadir oyuncu paketi süper be. Hadi iyi bir şey at. Reis kullanıyorum. Ne skill kullanıyorum? Mbappe var, satıp kimi alabilirim? Ginola falan alamıyorsun. Yani Ronaldo alıp birkaç oyuncu da alabilirsin bence. Mbappe'nin altında bir oyuncu yok ya öyle daha iyi olabilecek.
Ronaldo ne bileyim orta sahayı De Bruyne olabilir. Alova İran Kanada belki. Bastım hadi. Hayır yapma bunu işte.
Bu ne ya? Board bile vermedi mi gerçekten?
Dünden beri 3 tane draft kazandım. Kastığım para 2K.
O da eksi 2K olabilir.